Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün matematik ikinci sınıf örüntünün kuralını belirleyip yazma etkinliğiyle karşınızdayım. Bir takım örüntüler verilmiş ve bu örüntülerden sonra yanına örüntünün kuralını yazmamız istenmiş. Şimdi birinci örnekten yola çıkarak diğer örnekleri biz yapalım. Birinci örnekte yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki şeklinde ilerleyen bir örüntümüz var. Bu örüntünün kuralına baktığımız zaman birer arttığını görüyoruz. yediden sekize, sekizden dokuza, dokuzdan ona ve devam ediyor. Bu şekilde artı bir şeklinde ilerleyen bir kural. O zaman kuralımız, örüntünün kuralı, evet, gördüğünüz gibi birer artmış. Evet, ikinci örneğimiz on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi şeklinde ilerleyen bir örüntü. ondan on ikiye, evet, iki artış var. on ikiden on dörde iki artış var. Yine aynı şekilde on dörtten on altıya, on altıdan on sekize ve on sekizden yirmiye iki artış var. O zaman örüntümüzün kuralı ikişer artmış. Evet. Evet sevgili öğrencilerim, devam ediyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört birer birer artmış. Artan bir örüntü ama kaçar kaçar artmış. Bir, birer artan örüntü. Evet, birer artmış diyoruz. Diğer örüntümüz on ikiden on beşe, on beşten on sekize, on sekizden yirmi bire, yirmi birden yirmi dörde ve yirmi dörtten yirmi yediye. Evet. Üçer arttığını görüyoruz. O zaman örüntümüzün kuralı üçer artmış. Evet, otuz ikiden otuz dörde, otuz dörtten otuz altıya, otuz sekiz, kırk, kırk iki şeklinde artan bir örüntü var. Kaçar artıyor? Evet, kuralı belirlediğimiz zaman ikişer arttığını görüyoruz. İki şer artan bir örüntü. İkişer artmış. Evet. sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. sekizden on ikiye, on altıdan on ikiden on altıya sevgili öğrencilerim dörder arttığını görüyoruz. Evet, o zaman örüntümüzün kuralı dörder artmış.
on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk artan bir örüntü var. Kaçar artmış? Evet, bakın burada beşer arttığını görüyorum. O zaman örüntünün kuralı beşer artmış. kırk sekizden kırk, kırk altıdan kırk sekize, kırk sekizden elli, elli iki, elli dört, elli altı şeklinde artan bir örüntü var. İkişer arttığını söyleyebilirim. İkişer artan bir örüntü, ikişer artmış diyorum. sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz artan bir örüntü. Kaçar kaçar artmış? Evet, on altı, sekizden on ikiye dört, on ikiden on altıya dört, on altıdan yirmiye dört. Bu şekilde dörder artan bir örüntü, dörder artmış diyorum. Evet, son örneğim otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli dört. Bakalım artan bir örüntü mü? Evet. otuz dokuzdan kırk ikiye ve kırk ikiden kırk beşe üçer arttığını söyleyebiliriz. O zaman üçer artmış diyorum. Evet, üçer artan bir örüntü. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfadaki örüntülerin kurallarına baktığımız zaman azalan örüntülerde karşınızdayım. on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi azalan bir örüntü. Kaçar azalmış? Birer birer azalmış. Evet, birer azalan. Ben birer azalmış diyorum. Birer azalmış. yirmi altı, yirmi dört, yirmi iki, yirmi, on sekiz, on altı yine azalan bir örüntü. Evet, ikişer azalan bir örüntü. İkişer azalmış. seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, on. Onar onar azalan bir örüntü. Evet, onar azalmış. yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz azalan, kaçar kaçar azalmış. Üçer üçer azalan bir örüntü. Üçer azalmış. kırk, kırk beş, otuz, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi azalan bir örüntü, kaçar kaçar, beşer beşer, beşer azalan bir örüntü, beşer azalmış diyorum.
Evet, son iki örneğim altmıştan elli sekize, elli sekizden elli altıya, elli dört, elli iki, elli şeklinde ikişer azalan bir örüntü var. İkişer azalmış yazıyorum. Son örneğimde ise otuz sekiz, otuz dört, otuz, yirmi altı, yirmi iki, on sekiz azalan bir örüntü ama kaçar kaçar dörder dörder azaldığını görüyorum. O zaman dörder azalan bir örüntü olduğu için dörder azalmış diyorum. Evet, bu şekilde artan ve azalan örüntülerin kurallarını bulup yanlarına yazmış olduk. Hepinize